Merhabalar YouTube, Genshin bir bölümünde daha devam ediyoruz. 4.6 bannerlarının ilk kısmındayız. Arlecchino ve Lyney bannerlarındayız. Bunlardan hangisini almalısınız, hangisini almamalısınız, hangisini hangi durumda almalısınız veya almamalısınız gibi konulardan bahsedeceğim. Eğer ki az paranız varsa, yani az wish'iniz varsa hangisini almalısınız gibi konulardan falan bahsedeceğim. Bunların aşağıda zamanlarını görebilirsiniz. Öncelikle Arlecchino'dan sonra Lyney'den bahsedeceğim. En sonunda da ikisinin karşılaştırmasını yapacağım. Ve hadi başlayalım. Öncelikle Arlecchino. Arlecchino mızrak kullanan bir ateş karakteri. Main DPS olan bir karakter ve tier liste şu an için genellikle 1 ve 2. sırada olarak görülüyor. O yüzden yani 5 yıldızlılar arasında çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim bu durumun. Hani genellikle birinci sırada olmasını isteriz 5 yıldızlıların tier listelerde. Eğer birinci sırada değilse genellikle düşük anlamına geliyor. Ama şöyle bir şey var. Hani main DPS'lerde, ateş main DPS'lerinde başka kim var diye soracak olursanız bir de Lyney var zaten. O da bu da banner'da. Yani onların ikisini karşılaştırmak gerekirse şu anda Arlecchino daha yukarıda gibi duruyor. O yüzden de eğer ki bir ateş main DPS'ine ihtiyacınız varsa, bu arada Klee de var, sonra Diluc da var ama onlar birazcık daha düşük sıralarda oldukları için onları pek katmıyorum. Eğer ki ihtiyacınız varsa Arlecchino'yu almayı düşünebilirsiniz. Aynı zamanda belli birkaç tane güzel özelliği var. Bunlardan birisi alan hasarı çok fazla mesela. O yüzden eğer alan hasarına ihtiyacınız varsa yine Arlecchino'yu alabilirsiniz. Onun dışında etrafta gezme konusunda şöyle güzel bir yeteneği var. Şöyle gördüğünüz gibi hafif bir uçma yeteneği. Aslında baktığınızda bu Mona'nın, Ayaka'nın süzülme yeteneğiyle neredeyse aynı. Yine suyun üzerinde gidebiliyorsunuz bu yetenekle de. Ama şöyle bir sıkıntı var. Yani Mona'nın Ayaka'nınkinden daha kötü bir süzülme yeteneği bu. Çünkü Mona ve Ayaka da kendi elementinin efektini böyle havada süzülürken, daha doğrusu yerde süzülürken kendi elementlerini verirken Arlecchino bu element etkisini vermiyor. O yüzden de çok iyi bir ekstra etki değil açıkçası. Ekstra bir keşif etkisi değil. Sadece uçtuğunuz için hani birazcık daha hızlı gidiyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ama koşma açısından baktığınızda da neredeyse aynı gibi. Yani sadece şöyle bir güzel tarafı var. Hani bu sadece aslında bilgisayardan kullanılanlar için önemli. Yani sadece mouse'a bastığınız için burada, hani koşmaya basmadığınız için birazcık daha farklı yani sadece. Hani tuşunuzu ömrünü uzatıyor gibi düşünebilirsiniz. Hani mouse'unuzu öldürüyor ama shift tuşunuzu öldürmüyor gibi düşünebilirsiniz. Hani saçma bir özellik ama yine de bundan bahsedeyim dedim. Onun dışında Hani bir diğer özellik ise almanızı gerektirecek özellik şöyle gördüğünüz böyle bir tipi var işte. Eğer ki bu tipi beğeniyorsanız alabilirsiniz. Aynı zamanda hani yeni bir karakter olmasından dolayı da güzel ve bir tane daha önemli bir özellik var. Oyuna yeni bir mekanikle geldi. Bu yeni mekaniği başka karakterlerde de göreceğiz bu arada. Bunu hani spoiler gibi düşünebilirsiniz ama başka karakterlerde de gelecek bu özellik. Ama şimdilik sadece Arlecchino'da var. Yaşam bağı mıydı? Neydi? Öyle bir şey olması lazım. Bond of Life'tı ama bakayım burada ne diye çevirmişler. Hemen yeteneklerde belki görebiliriz şurada. Bakalım bakalım. Kan borcu fermanı mı? Yok, hayat bağıymış burada. Evet, Bond of Life işte. Hayat bağı olarak çevrilmiş. Bu yetenek işte bizim başka iyileştirmeciler sayesinde iyileştirilemememizi sağlıyor. Sadece kendi yeteneklerimizle iyileştirebiliyoruz. Ki Arlecchino'da bu element patlaması ile gerçekleşiyor. Yani element patlamasını yaptığı takdirde kendi canını geri fullüyor. Ama başka hiçbir şeyin iyileşmesini alamıyor. Böyle bir farklı bir mekanik var. Dediğim gibi farklı karakterlerde de gelecek. O yüzden tier liste daha üste çıkma ihtimali de var Arlecchino'nun. Ama şimdilik dediğim gibi genellikle tier liste 1. ve 2. sırada yer almış. Bu da yani 5 yıldızlılar açısından çok da iyi bir sıralama değil açıkçası. Arlecchino'yu bu arada ya yeteneklerini de birazcık gösterelim bence. Normalde ben burada yeteneklerimi gösteriyor muydum hiç hatırlamıyorum ama şöyle gördüğünüz gibi hani çok fazla ateş var ve verdiği hasar iyi. Şu anda gördüğünüz gibi aşağıda işte Bond of Life oluştu mesela. Şu anda hiçbir şey mesela beni iyileştiremeyecek. Sadece Q'ya bastığımda şöyle göstereyim.
月のように永遠なる。
Canımı böyle geri fullüyorum ve Bond of Life tamamen kayboluyor. Artık yani yeniden iyileştirilebilir bir hale dönüyorum.
貫こう。
Şu anda mesela yeniden iyileştirilemez hale geldim. Ama gördüğünüz gibi yani verdiğimiz ateş hasarı oldukça iyi duruyor. Yani şu anda karakterin 80 level olduğunu da düşünürsek ve herhangi bir Constellation olmadığını da düşünürsek gayet güzel. Bu arada Arlecchino'nun Constellation'ları açısından da önemli bir şey var. Yani birinci, ikinciyi almanız iyi olacaktır. Eğer ki siz Arlecchino'yu aldıysanız ve ben daha da alacağım falan diyorsanız ikinciye kadar en azından alsanız iyi olur. Tabii ne kadar arttırırsanız o kadar iyi ama yani odaklanmanız gereken o. Neyse şimdi Lyney Lyney'e geçelim. Şimdi geldik Lyney Lyney karakterine. Ya bu arada bunu bilmiyor olabilirsiniz ama bu genelde bölümlerde yaptığımız bir şakaydı. O yüzden ağzıma takıldı. Yani her zaman buna Lyney Lyney diyorum ama her neyse. Bu karaktere geldik. Bu karakter yine ateş kullanan main DPS'lerden birisi. Aynı zamanda yay kullanıcısı. Şöyle gördüğünüz gibi.
Ki bence yay kullanması almanız açısından eksi bir özellik olabilir. Çünkü yani çoğu kişi bu oyunda yay kullanan karakterleri main DPS olarak kullanmayı sevmiyorlar. Ki siz de onlardan biri olabilirsiniz ve bu nedenle almamayı tercih edebilirsiniz Lyney Lyney'i. Onun dışında main DPS'ler 5 yıldızlılar açısından birinci ve ikinci sırada tier listede. Ki bu da geçen az önce de söylediğim gibi izlememiş olabilirsiniz ama elbette Arlecchino'yu. Neyse. Genellikle 5 yıldızlılarda birinci ve ikinci sıra o kadar iyi değildir. Yani her zaman birinci olmasını bekleriz. Ama yine de hani birinci, ikinci de aşırı kötü olduğunu söyleyemem yani yine de kullanabilirsiniz elbette. Eğer ki bir ateş main DPS'ine ihtiyacınız varsa Arlecchino var ve Lyney var şu anda en yüksek sırada ve Lyney Lyney bu arada. Her neyse. Onun dışında Klee ve Diluc vesaire de var ama onlar o kadar iyi main DPS'ler değiller. O yüzden yine de bu iki karakterden birini almanız elbette daha iyi olacaktır. Burada siz de Lyney Lyney'i tercih edebilirsiniz elbette. Yani burada ekstra güzel özelliklerinden bahsetmek lazım aslında Lyney'nin. Bu kıyafeti mesela olabilir. Kıyafetini eğer seviyorsanız, yani tarzını genel olarak seviyorsanız bu karakteri alabilirsiniz elbette. Onun dışında eğer ki ok kullanan karakterleri seviyorsanız ve ok kullanan bir main DPS istiyorsanız yine onu kullanabilirsiniz. Yine bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında şuraya kedi mi kaldı ya orada? Gerçekten kedi kaldı herhalde. Galiba hala orada değil mi? Evet, galiba hala oradaydı ama her neyse. Onun dışında eğer ki yüksek hasar istiyorsanız yine Lyney Lyney'nin önemli özelliklerinden birisi bu. Ve Fontaine karakterli olması bir de önemli. Genel bazı özellikleri var işte Fontaine'in olmasından dolayı. Ama her neyse bir de Q yeteneğiyle böyle etrafta koşma şeysi var, element patlamasıyla. Tabii bu o kadar önemli değil yani exploration açısından, yani keşif açısından o kadar önemli bir ek sağlamıyor ama yine de hani bir şeydir diye konuşabiliriz yani hiç yoktan iyidir diye. Ama yine de bence hiçbir şey saymasak da olur. Ama genel olarak bunlar işte almanızı gerektirecek şeyler. Hemen şöyle. Bu arada yeteneklerinde böyle basılı tutarak vurmak önemli. Basılı tutarak vurursanız ama gördüğünüz gibi aşağıda dikkat edin, canınız gidiyor. Böyle bir özellik var. Ama canınızın gitmesiyle birlikte bir tane kedi oluşturuyor. Ama bu kediler gördüğünüz gibi sadece bir tanesi sahada kalabiliyor. Bunu eğer ki constellation'larınızı yaparsanız, yani takım yıldızlarınızı, onlarla birlikte geliyorlar. İki taneye çıkıyorlar. Daha çıkıyor muydu hatırlamıyorum ama yanlış hatırlamıyorsam iki taneye kadar çıkıyordu en fazla. Ama şu anda mesela bende takım yıldızı olmadığı için buradakinde gördüğünüz gibi hani o kadar da bir etkisi var mı? Bence bir etkisi yok ya. Bir tane işte. Şöyle. Bu arada 19.000 vuruyor, 16.000 vuruyor. Bir de hasarını da merak ettim. Az önce Arlecchino'nun hasarı bayağı iyiydi yani. Çok hızlı bir şekilde vuruyordu. Yani Lyney Lyney'ninki o kadar da iyi durmuyor. Bu arada vuramadım ya. Neyse.
Bu arada Constellation'larına da hemen gelmek gerekirse Constellation, yani takım yıldızlarını almak istiyorsanız, yani Lyney'i aldınız, Lyney'i aldınız, ondan sonrasında devam etmek istiyorsanız wish atmaya, yani birinci, ikinciyi almanız en iyisi olacaktır. Onun dışında altıncıya kadar alabilirsiniz ama tabii onun için o kadar paranız varsa. Ne oluyor be? Aa, onunla, ha tamam doğru, pardon. Bizim kedi zaten, yani neydi be onun adı? Ya kendisine bakmayı sağlıyordu işte, her neyse. Genel olarak Lyney Lyney'nin özellikleri de bu şekilde işte. Hemen ikisini karşılaştırmaya geçelim. Asıl önemli konu orası zaten. Şimdi geldik iki karakteri karşılaştırmaya. Öncelikle bu yani daha basit bir karşılaştırma ama tabii sonucu yine daha zor olan bir karşılaştırma. Her birininki zor aslında ama her neyse. İki karakter de öncelikle ateş karakteri, iki karakter de aynı zamanda main DPS olan karakterler ve iki karakter de genel olarak tier listede birinci ve ikinci sırada olan karakterler. Sadece burada şöyle bir fark var. Arlecchino karakteri daha yeni olan bir karakter olduğu için tier listede tam sıralaması belli değil ve aynı zamanda yeni mekanikler getirdiği için oyuna. O yüzden yine tier liste sıralaması tam belli değil. Bu yeni mekanikler nasıl olacak? Ekstra güzel etkileri olursa tier liste daha üste çıkabilir. En iyi main DPS bile olabilir ama şu anda değil tabii ki en iyi main DPS. Ama yine de olma ihtimali var elbette. Lyney'ninki birazcık daha belli en azından. Yani birinci, ikinci sırada, bazı tier listelerde birinci sırada gösteriliyor. Bazı tier listelerde ikinci sırada gösteriliyor. O yüzden yani yine elbette alabileceğiniz bir karakter ama şu anda Arlecchino hani böyle çok az bir şey daha önde bunun seçim açısından. Diğer taraftan Exploration özelliği var, keşif özelliği var Arlecchino'nun. O yüzden yani yine ekstra alabileceğiniz bir şey. Ama bu çok basit bir keşif özelliği. Onun dışında Ayaka alsanız, Mona alsanız daha iyisini alacaksınız ki Mona mesela oldukça basit alması olan bir karakter. Onun dışında elbette keşif özelliği istiyorsanız zaten Wanderer karakterini almanız en iyisi olacaktır. Ama yine de hani Arlecchino'yu sırf o uçma efektini görmek için bile almak isteyebilirsiniz ki buradan da zaten diğer konuya geliyoruz. Almanızı sağlayacak olan konu. Hangisinin tipini seviyorsanız onu da alabilirsiniz elbette. Çünkü illa metaya bakmak zorunda değilsiniz. Ben karakterlerin hoşuma gitmesine bakıyorum diyorsanız iki karakterin de böyle tipleri var. İki karakter de insanların hoşuna gidebilecek tipleri var. O yüzden tercih edebilirsiniz. Mesela benim ikisi de hoşuma gitmiyor açıkçası. Ama ben yine de burada da hani yeni karakter olduğu için Arlecchino'yu tercih ettim. Ama sizin de tabii ki zevkinize kalmış. Onun dışında dediğim gibi birisi mızrak kullanıyor, birisi ok kullanıyor. Burada hangi silahınız varsa ona göre de tercih yapabilirsiniz elbette. Hani ikisini de beğenmediniz ama bir tane main DPS'e, ateş main DPS'ine ihtiyacım var. Hangisini kullanayım derseniz burada dediğim gibi işte elinizde bir tane silah vardır. Ona göre bile alabilirsiniz yani bunlardan birini. Çünkü dediğim gibi aralarındaki fark oldukça az. Onun dışında tabii Arlecchino'nun hala değişme ihtimali çok fazla. Onun dışında bir diğer konu ise bir şey daha vardı ya, bir dakika. Ha, bir de Yani bunlardan ikisini de aldınız ya da birini aldınız, ne kadar arttırmanız gerek konusu var. Hani devam edeyim mi konusu var. Ya ikisinde de devam etseniz iyi olur. Yani takım yıldızlarını almaya çalışın olabildiğince. Özellikle Arlecchino'da 1-2'yi, Lyney'de de 2 ile 6'yı olabildiğince almaya çalışın. Yani burada diyeceğim en azından ikinciye kadar ikisini de almaya çalışın. Eğer ki aldıysanız ve kasmak istiyorsanız bu karakterleri. Onun dışında da galiba başka bir şey de yoktu herhalde. Bu karakterler genel olarak bu şekilde. Bir de puanlamamız var elbette. Bunları ne kadar almanız, 10 üzerinden değerlendirmesi almanızı. Yani galiba Lyney'e 7 falan verirdim. Arlecchino'ya da 7.25 falan verirdim yani. Gerçekten birbirine aşırı yakınlar bunlar. Yani aşırı da böyle almanızı kesinlikle önermiyorum. Hani böyle bazı karakterler var mesela burada Nahida mesela. Onun dışında Furina mesela. Bu karakterleri gördüğünüz an alın. 10 üzerinden onlar. Ama mesela Lyney ve Lyney, Arlecchino bunlar o kadar da önemli değiller. Sadece main DPS'e ihtiyacınız varsa, hani bunlara yönelik ihtiyacınız varsa elbette daha yüksek puanlara geliyorlar. Ama genel puanları benim gözümde şu anda 7 ve 7.25 derecesinde. Ama neyse, bu da böyle bir bölümdü. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz. Bu arada ikinci banner'daki karakterleri de karşılaştırsak güzel olurdu ama onu belki daha sonra yaparım, neyse.